Aciz vatan hainidirler. Sezen Aksu'yu destekleyen herkes P K K'lıdır. Sezen Aksu kadar karaktersiz insan yoktu.
Bundan sonra ne bileyim onun en küçüğünde göreyim.
Ya küçük serçe, müçük serçe. Cumhurbaşkanı alkışlıyorum. Adam adam, Tayyip Erdoğan adam. Adamsın baba, sen adamsın Tayyip Erdoğan. Senin taşaklarına beton yetmez Tayyip Erdoğan. Niye adam biliyor musun? Çünkü...
Taner abi.
Hı.
Bunları Yasin mi sana örgütlüyor?
Neyi ya?
Bu o saydığın isimlerin hepsini.
Ha, Yasin söylüyor hepsini.
Yasin örgütlüyor değil mi? Ben biliyorum bunların başı o.
<laughs> O vallahi hepsi.
Bunların başı o. Oğlum. Oğlum. Bu peruklu da var işte içinde, şu takma baklava yapan var ya.
Ee,
Bu karıları tek başına yiyen var ya şu kadar.
kim o?
Ya peruklu var ya peruklu.
Şey, büyük öbür platformdaki mi?
Yok yok bur buradaki platformda. Mama karıları yani karıları tatmin edemiyor senin gibi, senin özentin.
Kim o ya? Kanka kim peruklu ya? Kim varmış peruklu? Bilmiyorum ki.
Ya abi ismini ismini söyle.
Taha Özer mi? Ha, bir de şunu söylemek istiyorum.
İsmini
Şunu da söylemek istiyorum. Taha Özer'le yatan kızlar. Beni şimdi iyi dinleyin. Taha Özer o çocuğun önde gideni. Ayrıca şunu da söylemek istiyorum. Taha Özer parasıyla kendini boksla bir boks zanneden zavallının teki. Taha Özer'i bir gün daha kaçırıp sıçıp onu bokumu yedireceğim. Bir dakika. Ayrıca baklavaları da fake. Bir de şunu söylemek istiyorum sana. Kanka, Taha Özer harbiden yavşan, kıskanç köpeğin önde gideni. Niye diye bir sor.
senin gibi becerebilir mi?
Niye diye, niye diye bir sor. Niye diye bir sor.
Niye abi? Niye abi?
Ya bu piçe bir gün benim sikiş videomu attım. Porno videomu attım. Oğlum dedi ki çok iyi yapıyorsun lan dedi.
Şu
Harbiden çok iyi sikiyorsun dedi. Johnny Sins'ten daha iyisin dedi. Ondan sonra bu dedi ki lan bir tane pompaladım ya karaya.
şu ayakta hoplattın mı?
Ondan sonra bu dedi ki lan dedim bir gün dedim senin partilerine geleyim dedim.
Aya, ayakta.
O bebek kızlarına bir de ben pompalayayım dedim. Yok abi dedim sakın gelme dedi. Ben senin gibi yapamam, rezil olurum dedi. Çünkü Taha Özer iki dakikada boşanan bir o çocuğudur. Beni mahkemeye vermezsen anam avradım olsun seni sikerim. Ver lan beni mahkemeye. Veremez ki, götü yiyemez. Çünkü bacağımdan sıktıracağımı biliyor. Ben Türkiye'nin en büyük mafyasıyım. Bundan sonra Türkiye yurt dışında temsil edecek insan benim. Ne beni Taha Özer durdurabilir, ne başkası. Sedat Peker'le beraber Türkiye'nin en büyük mafyası biziz. Ben diyorum mafyayım diyorum. Bundan sonra parayı bulayım. Teker teker Türkiye'de katliam yapacağım. Herkesin bacağına sıkacağım. Yasin Oğuz, Taha Özer, öldünüz lan siz. Allahsızlar, kitapsızlar.
Ko komutanım. Bu bunlar çekemiyor değil mi seni?
Can.